Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Kimyası YouTube kanalındayız. K Ç Ç konu anlatım videolarımızın hepsi tamamlandı. Aslında şu anda soru çözüm videolarında konuları pekiştirmeye yönelik sorular çözeceğiz. Normalde ekranımız yatay olurdu ama bu sefer dikey olarak deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda diyor ki denklemlerden hangisi yanlıştır diyor. Fakat bu soruda düzeltmemiz gereken iki tane kısım var. Onu gösteriyorum. Bakın burası iki sağ altında olacak. Şöyle sileyim, sağ altta. Peki o zaman burada baktığın zaman neydi? P B artı iki idi ve üç tane olacaktı. Artı diyorum. P O dört eksi üç olacaktı. Fakat katsayıdan dolayı iki idi. Burada var mı? Baktığım üzere şu anda şunda, şu arasında ters yazılmış. O yüzden şu cevap yanlış. Sonrasında diğerlerine bakalım. Gümüş artı yüklüydü. Bakın katsayı olarak üç var. Artı diyorum P O dört eksi üç yüklü olacak. Bakın bu yine tamamen yanlış yapmış. Bu da yanlış. Sonrasında diğerlerine bakalım. Şimdi burada civa artı iki yüklü görüneceği üzere. Sonrasında siyanür eksi fakat yapıdan dolayı iki tane geliyor. Parantezin sağ altı baş katsayı olarak suda yoğunlaşınca gelir. Doğru. P B artı iki demiş. Bakın P B artı iki artı klor eksi fakat iki tane klor hatırlarsanız yedi A grubunda yani eksi değerlik eksi bir değerlik alacak. Buradan da doğru geliyor. Kalsiyum iki A grubunda kalsiyum artı iki artı karbonat eksi iki yüklü. Baktığım zaman kalsiyum artı iki karbonat bakın iki üç yani şöyle olması gerekiyor. Ve öncülde yanlış. Biz burada hangisi yanlış demeyelim de hangileri yanlış diyelim. Öyle düzeltelim. Geçtik ikinci soruya. Şimdi belli bir sıcakta çözünürlüğü buysa çözünürlük çarpımı nedir diyor. Ben böyle sorularda ilk önce şunu tercih etmem gerekiyor. Diyorum ki P B C L iki bir iyonlaştırma. Bakın P B C L iki katı halde iyonlaştırdığım suda az çözündü. Çözünürlük dengesini yazıyorum. Artı iki suda artı diyorum klor eksi yüklü iki tane var. Bu da suda. Şimdi diyorum ki çözünürlük. Çözünürlük neydi? Molaritesi. Peki molaritesi ne hocam? Molaritesi on üzeri eksi üç. Yani bakın bir kat sayısına çarpık ne verdi? bir çarpı on üzeri eksi üç. O zaman bir kat sayısına çarpı bir çarpı on üzeri eksi üç molar. iki kat sayısına çarpı iki çarpı on üzeri eksi üç molar. Başka ne bilmem gerekiyor hocam? Çözünürlük çarpımı dediğin şey K Ç Ç denklemiydi. O zaman K Ç Ç ifadesini de bir yazalım. P B artı ikinin derişimi, sonra klor eksinin, bakın katsayı kaç? iki, unutma. Şimdi arkadaşım P B artı ikinin değeri kaç? on üzeri eksi üç. Çarpı diyorum. Klorun değeri kaç? iki çarpı on üzeri eksi üç. Bunun da neyi? Karesi. Bakın bu kareler neredeyse hep unutulur, tamam mı? Bütün öğrenciler buralarda hani bilir ama yapamaz. Siz burada dikkatli olun. Bu kare içeriği hem ikinin karesi hem on üzeri eksi üçün karesi diye dağılır. ikinin karesi dört, on üzeri eksi üçün karesi on üzeri eksi altı, on üzeri eksi üç de burada var. on üzeri eksi dokuz olarak yazılır. Bakın ikinci bir yol göstereceğim, tamam mı? Bu bizim birinci yolumuz olsun. İkinci yolu da gösteriyorum. İkinci yol yine iyonlaştırmaktan geçiyor. P B C L iki. Hemen suda filan yazmayacağım. P artı iki artı iki tane klor eksi. Arkadaşlar kısa yolda şu. Eğer bana çözünürlüğü verdiyse ben buna S molar dersem böyle çözülüyor. S molar iki S molar. Peki K Ç Ç ifadesini yazarsam ne gelecek? P B artı iki sonra klor eksinin derişiminin karesi. Peki ben buna maviye alayım. S dersem buna ne demem gerekiyordu? iki S molardı. iki S'in karesi dört S kare. Bir de buradan S kare ver çarpı S dersem dört S küp. Peki S dediğim neydi benim? Çözünürlüğüm. S'in benim değerime ne verdi? bir çarpı on üzeri eksi üç. O zaman ben bunu da götürür yerine yazarsam bak dikkat et. dört çarpı S dediğim değer bir çarpı on üzeri eksi üç. Bunun küpü. birin küpü bir. on üzeri eksi üçün karesi şey küpü on üzeri eksi dokuz. Bir de burada dört vardı unutma. dört çarpı on üzeri eksi dokuz. Bak buradan da geliyor. Buradan da geliyor. Geçtik üçüncü soruya. Peki böyle soruda ne yapacağız? Böyle soruda şunu yapıyoruz. İlk önce baryum sülfat ya da herhangi bir madde iyonlaştırıyoruz. Çünkü neyi istiyor? Bak K Ç Ç'yi istiyor. O zaman baryum sülfat katısını suya attınız. Denge bağıntısını korudu. Baryum artı iki suda artı diyorum sülfat eksi iki suda. Bir de ben şuraya diyorum ki K Ç Ç'si isteniyor ya, çözünürlük çarpımı K Ç Ç demekti. Onu da şu alta yazayım. K Ç Ç baryum sülfat. Peki baryum artı ikinin derişimi burada yazılan çarpı diyorum sülfat eksi ikinin derişimi. Arkadaşım bana ne demiş? Doymuş çözeltideki mol sayısı yani toplam mol. Peki ben bire A mol dersem bire A mol olur. bire A mol olur. Yani bu ikisinin toplamına ne dedi? Mol olarak on üzeri eksi dört mol. Peki A artı A molden iki A mol gelirse beş çarpı on üzeri eksi dört yapar. Peki bu A'yı bulmak için bunu iki olarak karşıya attım, bitti. Peki bana şimdi neyi bilmem gerekiyor ya da neyi vermesi gerekiyor? Molarite değerini vermesi gerekiyor. Neden? Çözünürlük çarpımı molarite cinsinden yazılır. O da N bölü V demek. Bana N değerini verdi. Ben burada V'ye bölsen V'yi de litre alacaksın ve litre verdi beş. Yani ben bunu bir de beşe bölüyorum ki A dediğim değeri aslında molarite cinsinden buluyorum. Peki bunu nasıl yazıyorduk? Hatırlayın. Birinci aynı kalıyordu. Şunun altında bir bir vardı hatırlayın. Bölü iki diyordum çarpı şu değerde bir bölü beş şeklinde çarpılır. bir bölü beş. Peki bununla bu gitti. Sonrasında bak şimdi on üzeri eksi dört bölü ikiye. Bu da böyle yazılmaz. Bakın şöyle yazmak daha güzel olur. Aşağı yukarıyı beş ile çarparsam şurası on yapar ya. ona bölmek yukarıya bir basamak daha kaydır demek. Yani şu ifade. beş çarpı birazcık kaydı ama beş çarpı on üzeri eksi beş oldu. Yani bu aslında beş çarpı on üzeri eksi beş molarmış. Bu da aynı şekilde beş çarpı on üzeri eksi beş molar olur. Bu da beş çarpı on üzeri eksi beş molar oldu. Peki götür yerine yaz. Bunun değeri kaçtı? beş çarpı on üzeri eksi beş. Peki diğerinin değeri o da beş çarpı on üzeri eksi beş. İkisini çarparsan yirmi beş gelir. İkisini çarparsan on üzeri eksi on gelir. Bu da bize şıklarda iki nokta beş çarpı on üzeri eksi on bir olarak bulunur. Geçtik diğer soruya. Şimdi eşit hacimde karıştırılırsa arkadaşım biz bu soruyu şöyle yaptıydık. Bak şimdi molarite eşittir N bölü V'ydi ya. N çarpı V eşittir N'di. Doğru mu? Biz mol sayısını bulup sonrasında toplam hacime böldüğümüzde aslında ne oluyor biliyor musun? Yine mol sayısı değişmiyor. Molariteye bağlı olarak hacimsel bir değişim var. Peki hocam ne anlatmak istedin? Şunu anlatmak istedim. M bir V bir eşittir M iki V iki ya da başka bir diğer ifadeyle mol sayıları eşit olduğu için hacim çarpı molar sayısı her zaman sabit olan mole eşit olur. Başka ne diyebilirim? Eşit hacimde karıştırırız. Arkadaşım bundan bir litre alsan, bundan bir litre alsan ve diyorum ki toplam molar sayısı yani mol sayısı sıfır nokta dört molar M bölü V'ye eşit ya, şurası da bir. Yani sıfır nokta dört mol varmış. E peki bir litre bundan bir litre bundan toplam iki litre geldi. O zaman V dediğim değer aslında iki oldu ya. Ben bunu mol bulduydum, geri ikiye bölüyorum. Totale baktığınız zaman şuraları tekrar sileyim, üstüne yazacağım çünkü. Şurayı da sileyim. Yani eğer hacim iki katına, yani hacim eşit hacimde karıştırılırsa iki katına çıkıyor. Ben de bunları ikiye bölersem hacim olarak ben direkt neyi bulmuş oluyorum? Yeni molar sayısını. Peki ben şuraya yazıyorum. N A B R'nin molar sayısı kaç? sıfır nokta sıfır iki bölü şey sıfır nokta sıfır dört bölü ikiden sıfır nokta sıfır iki molar. Sonrasında P B N O üç ikinin molar sayısı nedir? sıfır nokta sıfır bir molar. Peki bana diyor ki çökme olur mu diyor. Çökme olması için hadi bir kuralları hatırlayalım. Birinci öncül neydi? Q Ç Ç büyük K Ç Ç olursa çökerdi. İkinci öncül neydi? Q Ç Ç eşitse K Ç Ç'ye sistem dengedeydi. Sistem dengede değil. Başka bir üçüncü ifade de şuydu. Q Ç Ç küçükse K Ç Ç'den sistem dengede değildi. Dengede değil diyeyim diye direkt değil. Ne olacaktı? Madde çözüyordu. Ne kadar çözüyordu? Madde çözer diyeyim. K Ç Ç'ye yani ikinci duruma eşit olana kadardı. Ben şunları şuradan şöyle inşallah gider mi? Şöyle birazcık küçülttüm. Şimdi o zaman çöker mi çökmez mi? Şu aşağı kısmına denklemleri yazacağım ya şu kısmı. O yüzden buraya çözeyim direkt. A şıkkını da orada görelim. Birazcık daha büyüttüm. Şimdi bakın bana eğer denklemleri yazın diyorsa ben hepsini tek tek ayırmam gerekiyor. O zaman hemen başlıyorum. N A B R'yi ayıralım. N A B R'yi ayırdığım zaman ne olacak? Sodyum artı yüklü artı brom eksi yüklü. Peki molar sayısı kaç? iki çarpı on üzeri eksi iki. O zaman bu da iki çarpı on üzeri eksi iki. Bu da iki çarpı on üzeri eksi iki. Bu molariteleri. Aynı zamanda kırmızıyla yazalım. P B N O üç iki. Peki bunu ayırdığımda P B artı iki artı iki tane N O üç eksi. Bunun peki molaritesi neydi? on üzeri eksi iki. on üzeri eksi iki. on üzeri eksi iki. iki çarpı on üzeri eksi iki. Bu da molarite değerleriydi. Son olarak ne yapmam gerekiyor? Bak bize ne oluşacakmış? Şurayı sildim yine. P B B R'nin K Ç'sini vermiş. Yani bu madde oluşacakmış bunlardan. Peki bunun P B B R ikinin iyonlaşma denklemi ne? P B artı iki artı iki tane brom eksi. Bakın arkadaşlar burası çok önemli. Sebebi ne biliyor musunuz? Burada bir farklı renk, hemen şunu aldım. Buradan brom iyonlarının değeri geliyor. Buradan P B iyonlarının değeri geliyor. Yani bunların aslında Q Ç Ç'sinin çarpımı K Ç Ç'den küçük mü ona bakıyoruz. O zaman ben ne yapıyorum biliyor musunuz? P B B R ikinin K Ç Ç'si denklemi gibi yazıyorum ama onu Q Ç Ç kabul ediyorum ki kıyaslayabileyim. Bu videolarda hatta Q Ç Ç K Ç Ç hesaplaması bir öncekilerde var. O zaman bunun Q Ç Ç dediğim değer nedir? P B artı iki sonrasında B R eksinin unutma karesi. Peki değerleri yazıyorum. P B'nin değeri kaç? Burada yazmış on üzeri eksi iki. Sonra B R'nin değeri kaç? Onu da maviyle yazmışım. iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi. Şimdi şu ifadeleri bir toplayalım şuraya.
on üzeri eksi iki çarpı diyorum. ikinin karesi dört. on üzeri eksi ikinin karesi on üzeri eksi dört. Bununla bunu çarparsan üstler toplanır. dört çarpı on üzeri eksi altı olarak geldi. Bitti mi? Hala bitmedi. Son olarak neye bakıyorum? Çökme olur mu diyorum. Çökme olması için Q Ç Ç'nin K Ç Ç'den büyük olması gerekiyor. Peki Q Ç Ç değerim kaç buldum? dört çarpı on üzeri eksi altı. K Ç Ç değerim kaç? dört çarpı on üzeri eksi on beş. Bakın cidden de gördüğünüz üzere şu değerleri saymasanız, yani şunları saymasanız bile on üzeri eksi altı daha büyüktür on üzeri eksi beşten. Çöker mi? Çöker arkadaşım. Peki denklemleri yazdık mı? Burada da gördüğünüz üzere denklemler var. Bir sonraki soruya geçelim. altı video var. Yaklaşık onar dakikadan sorularımızı yazalım. Diyor ki katılar sıvılarla çözülmesiyle hazırlanan çözeltilerle aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Bakın yapmam gereken şey şu. Eğer gazların, gazların çözünmesi isteniyorsa çözünmesi için diyeyim şuraya basınç gerekli arkadaşlar. Tamam mı? Katı ve sıvılarda basınç gerekli değil. Hemen bakalım. Şimdi basınç arttırırsa katıların çözünürlüğü artar. Arkadaşlar basınçların artması gazların çözünürlüğünü arttırıyor. Üçüncü öncül, şey dördüncü öncül gitti. Sonrasında çözücü değiştirirse katının çözünürlüğü değişir. Arkadaşlar biz hep saf suda olarak alıyoruz. Atıyorum saf suda değil de başka bir şey olarak alırsan çözünürlük ona bağlı olarak değişiyor. Hatta çözünen çözücü etkileşim vesaire vardı. Üçüncü öncül olacak. Birinci öncül de gitti. Çözünen madde toz haline getirirse çözünürlük artar. Arkadaşlar katının çözünürlüğüyle sıvının çözünürlüğü olsun, toz olan olsun, bunlar maddeye göre, fiziksel görüntüsüne göre değişiyor. Sıcaklık artarsa çözünürlük artar mı? Katılar için artar. Hatta iyonik katılar suda daha iyi çözünüyor. Bunun en güzel örneği nedir? Tuzu suya attığınız zaman normalde çözünür, doygun çözelti oluşur ama sıcaklığı arttırdığınızda çözeltiye ekleyeceğiniz tuz artar. Tuzlu su olma ihtimali, yani tuzlu su miktarı daha da artar. Şimdi geldik baryum sülfat yüzde kaç iyonlaşır diyor. Onu da yine siyahla yapalım. Şimdi arkadaşım benim bilmem gereken şey neydi? Molariteydi. O zaman ben molariteye bağlı mol denklemini M bölü V diyebiliyordum ya. Aynı zamanda N eşittir M bölü M A'ydı. Bunu da götürür mol yerine yerine yazardım. O zaman molarite eşittir M bölü M A, yani mol değeri çarpı V diyorum. Peki M değeri kaç? Bunu da böyle yazmayın da dokuz yüz otuz iki çarpı on üzeri eksi üç olarak yaz ki daha kolay işlem yap dedim. M değeri dokuz yüz otuz iki çarpı on üzeri eksi üç. Sonrasında M A değerini bana burada vermiş. Ne vermiş? iki yüz otuz üç. Çarpı diyorum hacim. Hacim kaç? yüz litre. on üzeri iki litre olarak ben de aldım. Şimdi Başka ne yapmam gerekiyor? Sadeleştirmeler. Şu şunun kaç katı? dört katı. Bu yukarıya nasıl çıkar? Eksi beş diye çıkar. Eksi üç eksi iki daha eksi beş yaptı. O zaman yukarının değeri nedir? dört çarpı on üzeri eksi beş molar. Başka ne bilmem gerekiyor? Baryum sülfatın diyor yüzde kaçı iyonlaşır diyor. Peki ben burada neyi bilmem gerekiyor? K Ç'si verilmiş ya. Bunun çözünürlüğünü bilmem gerekiyor arkadaşım. O zaman hadi gel bir de baryum sülfatı iyonlaştıralım. Baryum sülfat iyonlaştırdım katı halde baryum artı iki suda diye yazdım. Artı sülfat eksi iki o da suda diye yazdım. Sonrasında ne diyordum? X de S de genelde S olarak gösteriliyor. S molar çözünürlük olsun. S molar çözünür. S molar çözünür. Peki K Ç Ç'sini yazalım hemen. K Ç Ç eşittir diyorum. Ne için? Baryum sülfat için. Baryum artı iki. Sonrasında da sülfat eksi iki. E bununki S, bununki S. Bunların çarpımı ne gelecek? S kare gelecek. Ona da ne demiş zaten? on üzeri eksi on. S dediğim buradan on üzeri eksi beş gelir. Yani biz bu kadar koysak bile bu kadar çözünüyormuş. Diyorum ki yüzde çözünürlük diyeyim. Çözünen bölü toplam desem anlaşılır herhalde. Çözünen bölü toplam molar çarpı yüz. Peki çözünen ne kadar? Çözünen şurada yazdık. dört çarpı on üzeri eksi beş. Doğru mu? Hayır. Bak çözüneni biz K Ç Ç'den buluyoruz. on üzeri eksi beş. Peki toplam molar dört çarpı on üzeri eksi beş. Bir de yüzdeyi sorduğu için yüzde yüz dersin buraya. Bu bununla götürürse bir bölü dördü yüzde çarparsanız da ne gelir? yüzde yirmi beş olarak bulunur. Bakalım bir işlem hatası yaptık mı? Hemen kontrol edelim. Çözünen kısım on üzeri eksi beş. bir bölü dört yapar. bir bölü dört çarpı yüzden de yüzde yirmi beş olarak çözünüyor. Eğer bir işlem hatası yoksa. Şimdilik altı soruyla bırakalım. Sonrasında bir video daha çekeriz. Bu zamanda da ne yaparız? Bu kısmı işleriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki ders için takip edebilirsiniz.